Bugün Minecraft'ta canlar kardeşime gecenin öfkesi olarak yardım edeceğim. Onun beni evcilleştirmesi için küçük bir yumurta olarak gideceğim. Beni evcilleştirecek ve ben de gecenin öfkesi olarak ona yardım edeceğim. Evet, o zaman canlar video başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Şimdi canlar şöyle ejderhalarımız var. Ejderha nasıl eğitirsin serisinde ejderhalarımız var ama tabii Yusuf Emre gitti bunları. Ee, evet ben onları... Gel bakayım, sen çok etrafta geziyorsun. Gel bakayım. Aynen, sen beni seveceksin zaten, onu biliyorum. Sen gel bakayım, ben seni bir öldüreyim önce. Sen etrafta gözükme. Sen yoksa başımıza dert açarsın. Bakayım başka öyle etrafta gözüken bir şey var mı? Hemen şu, aha bak şurada var canlar. Ufak bir temizlik yapmamız gerekiyor. Çok ufak bir temizlik. Ama da buna çıkamaz kolay kolay ya. Olsa bile zaten aksiyon çıkmış olur. Tamam. Şimdi şöyle evi bir gözetleyelim bakalım Yusuf Emre orada mı? Evde mi bilmiyorum, neyse. Çok önemli değil. Şimdi canlar hemen şuradan. Evet, gecenin öfkesinin yumurtası hangisi? Önce bir tahminleri alalım bakalım. Gerek kalmadı zaten. Yani buyur, evet. <laughs> Şimdi canlar hemen bu halde Yusuf Emir'in bir evinin önüne gidelim. Orada böyle bizi bir evcilleştirmeye çalışsın bakalım. Beni alacak hani bak, evcilleştirmekten kastım. Beni bekleyecektir zaten. Başka yapacak bir şey yok. Hemen şu, şu düşünce survival'a basalım. Allah canlar beş canım var. Bir vurursa ölürüm. Hani öyle de söyleyeyim. Aha denk geldik. Ha yumurtayım ben. Yumurtayım ben. Lan yumurtaya vuruyor zaten, beş canım vardı. Oyunu peaceful alayım. Vallahi can yoksa bu sonsuza kadar bana vurup vurup duracak. Ya problem yaratır bu. Böyle bekliyorum. Hadi bakayım. Aa oğlum hiç beni almadı. Eskiden alırdı bu, artık o kadar. Aha geliyor. Alıyor mu almıyor mu? Kolunu alamıyor mu beni? Beni taşıyamıyor galiba. Aa canlar taşıma gitmiş olabilir. Gel diyor. Lan nasıl geleyim? İttire ittire beni o binaya sokacağım. Başka çaren yok. Yani ya da bot yapacaksın, bota bindireceksin, etrafta gezdireceksin. Yani ikisinden biri. Bakayım yakında su var mı? Asıl su var. Şuraya beni götürebilir. Ama dur bakalım. Ben Hüseyin ne yapacak onu bekliyorum. Yani bakayım bu şekilde nasıl beni şey yapmaya çalışacak. Çıkartmaya çalışacak beni eve. Dur bakayım ne yaptı? Olta mı yaptı o? Ne yaptı o? Çalışma masası. Şu an canlar. Aha bot yaptı. Tamam. Bir ittir bakayım bana, ben otomatik bineceğim zaten hadi. Bir daha ittiriyor. Hop tamam. Tamam canlar. Yani şu an bu arada çok kötü gözüküyorum, farkındayım. Aha. Aa, botu aldı taşıdı. Dur o zaman canlar, botu taşıyormuş gibi gözükmesi için. Dur. Tamam. Bir daha bindirdi. Tamam. Götür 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 götür. Götür. Bıraktı. Tamam. Canlar nokta atışı hesap. Nokta atışı hesap. Nokta atışı hesap harbi diyorum. Aha tamam. Güzel. Şu an canlar Yusuf Emir'in artık evinin bir köşesinde. Yumurtayı taşıyamadı. Bak ben onu nasıl unuttum. Abo. Neyse kırıldı. Yapacak bir şey yok. Şimdi canlar hemen şuradan. Ee, bakalım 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 bakalım. Yusuf Emir'e başlangıç olarak Hooligan Dagger. Ee, şunu kullanabilirim. Dur bakayım. Şimdi Yusuf Emir bu odaya gelene kadar. Aha. Buraları kristallerle kapatalım. Aynen. Şu an burayı kristallerle kapatalım. Şöyle. Bunları kırabilecek mi bilmiyorum ama. Hani kıramazsa da çok şaşırmayın. Kıramama ihtimali var çünkü bunları. Tamam. Tamam şu lambayı alayım. Şu lambayı şuraya koyayım böyle. Tamam. Heh.
Cana şu an kendimi bir odaya kapattım. Hemen item frame. Bir tane de kılıç olsun şu duvarda. Aynen. Burada da pickaxe olsun. Reinforced Hooligan pickaxe. Tamam. Yusuf Emir şu an buraya gelip açması gerekiyordu. Ben hemen o sırada Yusuf Emir'i bir gözetleyeyim, ne yapıyormuş bakalım. Yusuf Emir şu an takılıyor sakin sakin ya. Aynen şu an ta sakin sakin takılıyor Yusuf Emir, güzel. Acaba alt katı görecek mi? Yani canlar bu arada dışarıdan bakıldığı zaman alt kat direkt öyle gözüküyor ki. Ay Yusuf Emir alt kata geliyor, bir dakika. Gelmiyor galiba. Geliyor mu? Geliyor galiba. Aha tamam. Tamam, kapıyı açtı ve önünde böyle kristaller var. <laughs> Çok iyi. Aha kırabiliyor. Tamam güzel. Yani hiç olmazsa kıran bir kazması varmış Yusuf Emir'in, o yönden mutlu oldum. Hop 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 hop. Hadi bakayım kırsın. Kırsın bakalım. Beni bulabilecek mi? Odası full elmas kristallerle dolu. Canlar ilk başta dediğim gibi hiçbir şekilde e, belli etmiyoruz. Yumurtalıktan çıkmıyorum kolay kolay. Bir süre sonra artık gecenin öfkesine dönüşüp yardım etmeye başlayacağım ama. Şu an Hüseyin beni mi arıyor? Ne yapıyor? O kadar kırması mı çok uzun sürüyor? He, kırması bayağı uzun sürüyormuş bunları. Harbi diyorum bayağı uzun sürüyormuş abi bunları kırması çocuğun. Baksana. Tam buradan ulaşacak galiba birazdan. Aa, oh, şey ben aldım, Belzium Blue. Bunlar ne elde ediliyor? Belzium elde ediliyor. Aa değişikmiş lan, sevdim, hoşuma gitti. Evet. Aha yumurta gene burada abi. Yumurta gene burada. Hop şöyle atalım. Hop tamam. Şu an biraz kırılacakmışım gibi böyle davranayım mı canlar? Bu arada gece olacak. Bunu canlar değiştireceğim. Bana vuruyor hala bak. Bana hala vuruyor. Kırılacağım ben, kırılacağım. Kırılacağım. Kırılmak üzereyim. Kırılacağım. Hemen şuradan topuk, hemen şuradan topuk, hemen şuradan topuk. Canlar hemen şöyle. Nerede? Aha da bu. Canlar işte budur. Gecenin öfkesi. Evet güzel. Şimdi hemen şöyle survival'a geçelim. Bana binmek isteyebilir ee, ama bindirmeyeceğim. Yapacak bir şey yok. Evet. Abi ben geldim. <laughs> Hayır bana vurma. Çok vuruyor oğlum o kazmada bu arada. Canım yarısı götürdü. Bu arada oyunu artık normale alayım çünkü beslemeye çalışır bir şey. Bana binmeye çalışıyor büyük ihtimalle. Evet bana şu an binmeye çalışıyor. Binemezsin ki. Aa dur. Binebilir. Aa taşıyamıyorum. Oğlum ya taşıma modunda bir arıza çıktı. Bak ben bunu taşıyacaktım. İnsan besler oğlum beni. İnsan besler. Yemek ver. Yemek. Ha yatağımı buraya mı koyayım? Tamam. Heh, oturdum şöyle. Tamam mı? Abi bana kulübe yapıyor galiba şu an. Çok emin değilim. Ee, bu arada canım ben şöyle hemen şuna bir kılıç alayım kendime. Aynen. Benim elimde gözükmüyor zaten, tamam. Ben şöyle bir çıkayım. Avcılığa. Karnım acıktı çünkü. Aha domuz var orada. Orada domuz var. Orada domuz var. Orada domuz var. Acıktım. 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 Yemek yemek. Heh. Aha yemek. Vallahi yemek verdi. Az daha vurursa öleceğim bu arada. Tamam. <laughs> Güzel. Güzel güzel, problem yok. Tamam. Köylüyü de öldürdüm ayaküstü. <laughs> Ya şu an var ya hani diğerlerinden daha farklı davranmaya çalışıyorum. Çok fazla sadık gideceğim işime. İnsan bunun üstünü kapatır la. Bu ne oğlum? Sokağa atılmış insan gibi duruyorum. Ee, başka ne yapabiliriz? Başka ne yapabiliriz? Hemen canlar şuradan bakalım. Şuradan Yusuf Emre... Ooo, Hooligan Hammer. Bunu direkt Yusuf Emre'ye vererek işi başlatabilirim. Şimdi şöyle şunun üstüne, çalışma masasının üstüne attım. Tamam. O beni kontrol etmeye geldiği zaman şu çekici elbet görür. Yani o çekici elbet görecek canlar o.
Şu kırayım da bari duysun. Tamam. Ha geldi tamam. Ben duruyorum. Ben sabit duruyorum. Ben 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 e, zararsız bir şeyim. Ben zararsız bir şeyim. Hooligan Hammer'ımızı da aldı. Güzel. Oh. Güzel. Hızı da güzel. Şu an Yusuf Emir memnun. Hemen canlar bu arada. Şöyle bir creeper. Evet. Hop. Hayır ben öleceğim. Tamam az daha ölüyordum. Az daha ölüyordum. Oğlum. Ya bir şey yapalım dedik, az daha biz ölüyorduk ya. Canlar. Şöyle. Evet. Çıkmam. Çıkmam. Bana vuruyor ya karaktersiz. Bakayım. Evin içinde creeper var bir dakika. Ananı. Aa, creeper. Et vermeye hazırlanıyormuş bir daha bir şey diyeyim, az daha bir şey oluyorduk. Güzel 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 güzel. Güzel, memnunum memnunum şu an ailevi yapılardan her şeyden memnunum. Şunu bir çaktırmadan kırayım bir dakika. Aha. Ben topuk ben topuk ben topuk ben topuk ben topuk ben topuk ben topuk. Evet evin içi birazcık canlar e, patlayıcı malzemelerle dolduruldu. Yapacak bir şey yok yani ölmemesi gerekiyor şu an. Bakalım. Hmm, azıcık daha doldursam iyi olabilir. Lan köylü girdi eve. Bir dakika. Aha. Aha. Köylü yüzünden saldırıya uğradık ya. Üstten de geliyor. <laughs> Sonuncu bakışı çok kötü oldu Yusuf Emir'in. O sonuncu bakışı çok kötü oldu ya. Lan gene creeper geliyor. Tamam. Kurtardım abi seni. Evet. Ben kurtardım. Yemek ver. Yemek ver. Ne yapıyor? Ha tamam güzel yemek veriyor. Güzel. Canlar yani evi daha beter olabilirdi. Biz kurtardık teknik olarak. Şimdi Yusuf Emir'i bir takip edelim. Hatta canlar ne yapalım biliyor musunuz? Hmm. Stinger. Tier bir bir ejderha var mı? Boulder. Gronkle. Dur bakayım. Gronkle. Ha bir tek bu yumurta var. Hop şurada dinozor olsun. Şey ekleyeyim, ejderha ekleyeyim. Lan. Lan. Ona saldıramazsın. Ona saldıramazsın. Bu arada üstüme zırh giymem lazım. Tamam. Vay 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 bak hemen güvenini aldık. Hemen güvenini aldık canlar. Bu arada şu netherite zırhı giyeyim yoksa öleceğim. Tamam. Gronkle'ı aldık. Ee, dur Gronkle'dan biraz daha koyabilirim aslında. bir, iki, üç. Evet üç farklı. Hayır saldırıyorlar. Ben de uçabiliyorum. Ben de uçabiliyorum. Ben de uçabiliyorum. Ben de uçabiliyorum. Bırakın yürü gidin. Yürüyün gidin. Yürüyün gidin. Yürüyün gidin. Burası bizim ev. Burası bizim mahalle. Çekil. Çekil. Yusuf Emre'yi korumam lazım. Bana güvenmesini bir şekilde elde edeceğiz. Tamam güzel. Ama gene etrafta o sana saldırır öyle gidersen bu arada. Hemen. Evet. Hemen destek modu. Hemen destek modu. Ya şu an bir şey değil mi? Çok güzel bir şekilde yardım ediyorum. Hop tamam. Bu arada canlar. Hop. Ufak bir evrim geçirelim mi? <laughs> Light Fury olalım mı? Hani normalde farkındayım. Bununla evrimle alakası yoktu. Yusuf Emre animasyon serisi izlemediği için şu an benim ne olduğumu anlamıyordur. Aa görüntüsü değişti. Level atladı falan diye düşünecek büyük ihtimalle. Yani o yüzden kafamız rahat. Tamam buraları terk ettirdim. Güzel. Hemen şuradan canlı iki dakika bir creeper spawn. Yusuf Emre nerede bu arada? Ha tam orada takılıyor.
Güzel. Şunu bir kıralım. İçini dolduralım. Tık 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 tık. Tam kayıtır. Hemen. Aha bak gene Yusuf Emir'e saldırmaya başlamış. Buraya gelmeyin. Yusuf Emir nerede bu arada? Onun bir yanına gitmem lazım bir şekilde. Açıkta bir görsem. Hah burada. Hop. Bak görüntüm değişti. Daha iyi birisi oldu. Ama karnım aç. Dur et yiyeyim. Oh. Afiyet olsun bana. Buna da binmeye çalışıyor. Binemiyorsun. Yapacak bir şey yok. Ama ben iyiyim. Bak tepede uçan Gronklar var ya. Arkadaş. Aha. Goleme saldırı. Vay geri zekalı. Tamam. Vay geri zekalı. Şunu görmedim mi? Neyse yapacak bir şey yok. Bana vuruyor. <laughs> Hadi bakalım. Can can çok iyiyim ya. Şu halime bakın. Tamam güzel. Hemen şöyle Yusuf Emir yanına gidelim. Bu arada evine girerse Can'a büyük bir patlamayla uyanacak Yusuf Emir. Bu arada Can'a biraz kademeyi yükseltebilirim. Tier dört. Tier dört. En güçlüsü tier dört mü? En güçlüsü tier dört mü? Tier üç var, tier dört var. Canlar. Hop. Aha. Aha zehirli yaratık. Şu an savaş çıkabilir. Yusuf Emir'e sıkıyor zehiri. Evet Yusuf Emir orada kaldı bu arada. Çıkamaz ki. Zehir atıyor şu an. Oo. Acaba ne kadar vuruyor? Çok da bilmiyorum. Şu an Yusuf Emir'i korumakta yükümlüyüz. Görevimiz bu. Tamam. Güzel. <gasps> Güzel. Oğlum etraf zehir ya. Bunlar zehirliyor mu? Evet zehirliyormuş bu arada. Canlar zehirliyormuş. Kaç saniye? yirmi saniye. Oo, Yusuf Emir'in bu arada bana süt vermesi lazım ama verebilir mi bilmiyorum. Aa şurada bir Gronk daha var. Siz ölmeyecek misiniz? Yani sizi iyi ki bir spawn ettim, deli ettiniz beni ya. Monstrous Nightmare. Bu canlar çok iş yapar. Şöyle kapının önüne bir koyabilirsem. Tamam. Oo! Tamam. Ee, Yusuf Emir net öldü bu arada. Evet. Yusuf Emir net öldü. Bu arada bayağı o bir şey değil mi? Ortalığın anasını şey yapacak, ağlatacak. Yusuf Emir ona mı dalmaya gidiyor? Ha evet, Yusuf Emir orada büyük ihtimalle. Çünkü sıkıyor bu bir şeye. Ben bunu öldürebilir miyim? Hazır. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bunu öldürmemiz lazım. Bu düşündüğümden de problem. Oyunu peaceful alsam. Hayda, peaceful'da da gitmiyor. Abi ölecek mi? Ha öldü. Tamam. Kurtardım. Yine günü ben kurtardım. Siz değil. Ben kurtardım. Sadece ben. Bunlar neymiş? Eee terrible terrible falan. Vallahi köy bayağı bir sağlam. Game rule canlar. Random tick speed üç yüz. Şimdi diyeceksiniz niye bunu yapıyorsun? İyi bakın. Yusuf Emir bu ateşi bu saatten sonra söndüremez. İmkanı yok. O kadar hızlı yayılacak ki o ateş. Şöyle birkaç tane de ben yakayım o, o görmeden hemen. Hemen şöyle şuralara. Şöyle. Tamam. Hop geldim. Evet, Yusuf Emir sen o ateşi söndürmeye çalış. Bütün köy yanıyor kardeşim. Yani bütün köy yanıyor. Tık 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 tık. Tamam. Güzel. Valla bayağı şu an bu ateşi durduramaz canlar. Yani imkanı yok. Bu arada ben bir evrim daha geçireyim hemen şöyle güzel olayım.
Night Link olalım. Güzel. Night Link oldum hemen. Şöyle izliyorum. Vallahi ben olsam o ateşi durdurmaya çalışmazdım. Arka tarafı görünce zaten bütün köy yanıyor. Yani evet. Bu saatten sonra hiçbir anlamı yok. Bu arada Cana ben şu yuvaya biraz daha şey creeper koyayım, buna despawn oldu büyük ihtimalle. Aynen. Şimdi Cana bunun içi, evinin en üst katına deli gibi creeper koyacağım. Ya odaya girdiği zaman canlar bu ev net patlar. İmkanı yok buradan çıkışının ya. Bakayım ne kadar doldu. Oo güzel, biraz daha, biraz daha. O gelene kadar biraz daha doldurabilirim. Güzel, tamam. Hemen şunu kapatalım. Şu an canlar evin tepesinde böyle bekliyoruz. Aha geliyor. Vallahi geliyor. Şu dördünü açtım. Şurayı da bir açayım. Yusuf Emir'i görmek istiyorum ne yaşayacağını. Evet. Şu an canlar bu şekilde bekliyorum. Hadi bakayım. Evin en üst katında şu an var ya creeper bombası var. <laughs> Yusuf Emir'e şöyle bakıyorum. <laughs> Oh shit. O creeper'ların o kadar normal spawn olması imkansızdı işte, yapacak bir şey yok. Hop, bu arada var ya canlar. Acayip yaktık ortalığı şu an var ya, berbat oldu her yer. Bana vurmaya çalışıyor. Tahmin ettim, o yüzden creative'de kalacağım. Ya bu benim son halim, bana vuramazsın. Bana vuramazsın, son halim bu benim. Şu an var ya deli olacaksın, deli. Her yeri yakacağım, yıkacağım. Şu an son fazımdayım. Hatta canlar Minecraft'taki görebileceğiniz en büyük şey yapacağım. İyi bakın şimdi. Şu an etrafı kaosa vereceğim. Yusuf Emir beni görürse daha iyi. Şu an etrafı yakacağım ki bakayım beni görüyor mu? Beni görüyor, evet. Bunları söndürmeye çalışacak falan filan, yapamayacak da bu arada, imkanı yok. Hemen şöyle. Hatta canlar şunu canlandırsak çok daha iyi olur. Burada bizi göremeyeceği bir açıdan hemen. Hadi bakalım. Güzel. Şu an canlar etrafı yakıyoruz. Güzel. Yusuf Emir garibim bakıyor sadece ya. Sadece bakmakla yetiniyor ya. Abi çok efsane olay. Harbiden yapabilecek hiçbir şey yok. Etrafta ateşli yaratıkları, en başta sevdiği böyle hoşuna giden bir ejderha vardı, eşyalarını falan verdi. Ama yapacak bir şey yok. Her zaman böyle olmuyor istediğimiz gibi. Hemen şurada yakalım. Oğlum o ev çatısı gitmiş. Tamam güzel. Hemen Yusuf Emir'i de yakmayı deneyelim. Yusuf Emir de ya <laughs> beni kovalıyor şey gibi. LoL'deki Singed gibi. Beni kovaladıkça yanıyor. Hop hop hop. Tamam güzel. Güzel. Oğlum bir şey diyeyim mi? Efsane oldu şu an. He sen de uçuyorsun. Güzel abi. Çok güzel. Sen de mi uçuyorsun? Bu köyde taşıyabiliyoruz mu bu arada? Hop. Aa! Abi yakı... Hop hop hop. Canlar. Şöyle bir şey var. Eğer bunları taşırsak kollarımız belli oluyormuş. Allah'tan hiçbir şey taşıyıp getirmedik bugün Yusuf Emir'e. Yusuf Emir nerede acaba? Şu an uçarak bir kontrol edelim etrafı. Bir analiz yapalım. Yusuf Emir'in lokasyonunu bulmam lazım benim. Sunucudan çıkmamış, tam güzel. Bakalım nerede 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 nerede. Şu an eski evinin olduğu yere gidiyorum. Hani eski ev diyorum da yani ev kalmadı artık, yapacak bir şey yok da. Bakalım burada herhangi bir şey var mı? Yok. Direkt Yusuf Emir yok bu arada. Şu an etrafa bakıyorum, bulamıyorum abi. Nereye kayboldu bu? Dur bakayım. Allah Allah, bu nereye kayboldu ya? Abi nerede bu? Nerede bu? Bulamıyorum. He? Niye bulamıyorum ben bunu? Işınlanırım ben de. Aa dur. Spectate. Aa tam gördüm. Gördüm. Şöyle canlar arkasında tık diye bir anda bir tane Kırmızı ejderha spawn oldu. Allah Allah ya. Olaya bak sen. Olaya bak sen. Ve sinirlenmedi garip bir şekilde. Hoppala. Canlar. Aha şöyle. <laughs> Biz ikimiz geldik abi. Helal olsun lan. Adamsın oğlum. Sen var ya mükemmel bir ejderha alacaksın büyüyünce. Zaten büyüksün ama olsun. Daha da iyi olacaksın. Canlar çaktırmadan hemen. Hop. Biraz daha farklı bir ejderha alarak gidelim mi Hüseyin'in önüne? Gökten yumurta düşsün. Bir dakika, nerede bu? Aha burada. Tak. <laughs> Evet. <laughs> Yusuf Emir'in travmaları tetiklendi ya. Yusuf Emir'in travmaları tetiklendi. Dur neyse canlar, biz artık ufaktan gerçeği söyleyelim. <clears throat> Ejderha ejderha dediğin nedir ki gülüm?
Ananı.
<laughs> Ya Yusuf Emir, şu ejderha mükemmel bir şey. Bak normalde sen buna direkt binseydin evcilleştirebiliyordun bu arada.
Lan binemedim ki gerizekalı.
O bendim, bana binemedin, buna binebiliyorsun.
Ya sana da bineyim, bu ejderha herkese bineyim lan. Senin gelme gerizekalı mısın sen ya?
Hakaret ediyor, ben uçar. Ben uçar.
Sen gerizekalı mısın oğlum? Nereye gidiyorsun?
Mallık olmasa sence bu işlerle uğraşır mıyım? Canım sıkılıyor da uğraşıyorum.
Dur herif.
<laughs> Gel lan buraya, nerede bu? <laughs> Ben şunu...
Hayır, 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 hayır.
Sen şöyle bir gel bakayım, nerede o? Gel bakayım sen.
Hayır.
Aa!